Meram Belediyesi eğitim alanında önemli bir projeye daha imza attı. İlçede eğitim gören tüm 4. sınıf öğrencilerine trafik eğitimi verilecek.
Yeni oluşturduğumuz Meram Berlika Trafik Eğitim Parkı'nda İl Emniyet Müdürümüzün eğitmen desteğiyle, Milli Eğitimimizin de öğrencilerin lojistik desteğini sağlamasıyla beraber inşallah çocuklarımıza yaklaşık 66 tane okulumuzdaki 6237 tane 4. sınıf öğrencimize trafik derslerini hem teoride hem de pratikte küçük mini akülü araçlara bindirmek kaydıyla bu parkımızda inşallah dönem içinde gerçekleştirmiş olacağız.
Meram Belediyesi, Konya İl Emniyet Müdürlüğü ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü proje için hazırlanan protokol imzaladı.
Meram Belediye'mizin başlattığı, başkanımızın başlattığı projeye desteklerimizi veriyoruz. Bugünün öğrencileri inşallah bu eğitimleri aldığında ileride trafikte daha az can kaybı olacak, daha az maddi zararımız olacak. Bu yönde kendilerine teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun diyorum.
Eğitimlerse Meram Belediyesi Berlika Trafik Eğitim Parkı'nda gerçekleştirilecek.
Meram ilçemizdeki tüm öğrencilerimize her alanda katkıda bulunuyoruz eğitim faaliyetleri açısından. Meram Belediye'miz okullarımızın fiziki, kültürel ve sosyal çalışmalarında her zaman yanımızda. Sayın Başkanımıza bu alanda teşekkür ediyoruz.